Herkese merhaba. Ben Kaanpaccio. Eğer hala YouTube kanalıma abone olmadıysanız lütfen YouTube arama bölümüne Kaan Emiroğlu yazıp abone olun. Evet, bugün sizlerle beraber nefis bir tatlı yapacağız. Bu tatlı 5300 yıl önce buz adam Ötzi tarafından mideye indirilmiş. Ben bugün sizlere en güncel versiyonunu yapacağım. Şu anda en popüler olduğu şekli ile sizlerin masasına <laughs> şaka. Evet, bugünkü pankekimizde kullanacağımız malzemeler bunlardır. 2 tane yumurta sarım var. 3 yumurta beyazı, vanilya özütü, ayçiçek yağı, şeker, un, çilek, bebe bisküvisi, çikolata, sirke ve pudra şekeri. Hazırsak yapılışı başlıyor. Öncelikle çikolatalarımı benmari yapıp buharda ısıtıp eriteceğim. Yumurta beyazlarımı bu kabımda çırpacağım. Yumurta sarılarımı da öncelikle bu kabıma döküyorum. Ayçiçek yağımı ekliyorum. Sütümü ekliyorum. Çırpıyorum. Vanilya özütümü ekliyorum. Unumu eleyerek ekliyorum. Kıvamı böyle olmalı. Kenara alıyorum. Yumurta beyazlarımı kaba aldıktan sonra bir tatlı kaşığı sirke ekliyorum. İçine azar azar şekerimden koyuyorum. Devamını biraz daha bırakıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi kıvam bu. Bununla bunu birbirlerine tamperleyeceğiz. Bastırmadan, ezmeden karıştıracağız. Bu tavamın da altını kısıkta açıyorum, ısınmaya bırakıyorum. Bunun da kıvamı bu şekildeydi. Buradan biraz aldım. Kıvamını yumuşatmak amacıyla. Çok fazla beyazının kıvamını bozmadan birbirlerine karıştırıyorum. Şimdi spatula'ya geçiyorum. Siz de lütfen spatula ile yapın. Eğer çırpıcıyla yaparsanız söndürürsünüz ve tavaya koyduğunuzda kalın pankekler elde edemezsiniz. Bu şekilde dipten alarak zarar vermeden birbirlerine karıştırıyoruz. Evet, bu şekilde. Tavama birazcık yağ döktüm. İyice tabanını yağlıyorum pankeklerimizin rahatça çıkabilmesi için. Tabanı yavaş yavaş ısınıyor. Böyle kat çıkarak. Şimdi üstünü kapatıyorum. İkişer dakika, üçer dakikada çevireceğim. Bu şekilde pişmeye bırakıyorum. Evet, şimdi pişmiş mi diye kontrol ediyorum. Büyük ihtimalle pişti. Diğer tarafını çevireceğim.
Şöyle yumuşak yumuşak. Evet, şimdi pankekler pişti. Diğer taraflarını çeviriyorum. Evet, şimdi pankekler pişti. Tabaklamaya geçiyoruz. Öncelikle bisküvimi bir bölümüne kırıyorum. Ve dondurmamı bu şekilde üstüne bırakıyorum. Pankeklerimi de gelişi güzel diziyorum. Ve pudra şekerimi. Ve şimdi yeme zamanı. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Şimdi deniyoruz. Şuradan dalayım. Biraz da dondurmadan alacağım. O çikolatalar da donmuş. İnanılmaz bir tadı var. Deneyin. Afiyet olsun.